Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Q.U.B.E.'un ee, kaçıncı bölüm ya? Ee, merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Q.U.B.E.'un başka bölümü daha karşınızdayız öncelikle. Ee, buradan çıkmıştık sanki. Oo. Oo, gene başım dönmüştüm, buradan çıktık. Evet, evet, buradan çıkmıştık. İlginç ilginç. O zaman da tabii kafa biraz bir milyondu. Hani hiçbir şey konuşmadan. Hı. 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 <laughs> Şey yapıyordum. Bu test çözmüştük bu arada arkadaşlar. Neyse, kaydedilmemiş. Acaba neden kayıt? Bir dakika. Neyse, hatırlayamamış. Boş. Nasıl geçildiğini umarım hatırlıyorumdur. Ha, hatırladım. Arkadaşlar ben genelde bir şeyleri denemediğim için buraya geçiyorum. Mesela şurada kırmızı şey olacak, acaba oraya zıplayabilir miyiz ki ona çarpıp aşağı inebilir miyiz? Öyle güzel bir kombinasyon yapabilir miyiz diye hiç denemek gibi bir fikir aklıma çıkmadı. Normalde biliyorsunuz böyle bir şey olursa işte daha mantıklı olurdu, güzel olurdu. Ama neyse, aklıma gelmemiş. İşte dediğim gibi kafam bir milyon. Günde üç tane küp bölümü çektim. Benim de kafa gitmeye başladı. Ama şimdi problem yok. Şimdi güzel güzel konuşarak testleri tamamlayabiliriz. Hop, gel buraya. Ha, gel. Hah, tamam. Aynen işte. Aa, gerek bile kalmadı lan. Oha. Hu. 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 Aa. Abi çok iyi. Tamam. Şimdi burada kalmıştık arkadaşlar en son. Bayağı zor bir testti. En azından ne yapacağımı anlamıştım. Tamam, şimdi öncelikle onu alsak şuraya koysak ne olur? Aa, çok iyi. Şuna bir şöyle koyalım lazım. Ama camı kırmamız gerekiyor bence ya. Bence camı kırmamız gerekiyor. Evet. O nasıl yaparız peki? Ee, o zaman e, şöyle şöyle getirelim. Bak. Bak arkadaşlar, bakın burası kırık. Buranın kırılacağı biraz fazla belli değil mi? Bana göre öyle. Ha. Ha, don't do that. <laughs> Bir an, bir an ilginç bir şey oldu.
Oha bir dakika. Burası anladım. Nasıl o kadar hızlı çözdüm hakkında hiç fikrim yok ama anladım. Hadi ne olur. Oh selam. Uh. Çalışmıyor mu abi? Oo, karanlığa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı bir karanlık <laughs> yalnız harbiden. İyi değil bu. Allah buraya atlayacağız mecbur. Neden oyun bize hiç seçenek sunmuyor? Ha? Hayır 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 karanlığa inmek istemiyorum. Hayır hayır hayır. No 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 way no way. Oo. Oo. Oh selam. Selam demek onlar. Nasıl? Hey. Hey. Hayır gitmeyin. Hayır. Oo burada daha güzel. Oha. Oha. Yemin ederim şu forumlarda falan olur ya işte göz yanılmalar falan. Onun gibi oldu, gözüm ağrıdı. Oo, çok iyi. Bir tane daha görmek istiyorum. Oh man. This is so good. Şu oyunu şu sırf bu bloklar ya, ya Minecraft'ın gelişmiş grafikli gibi oyunu bir şey hani şu piksel şekli. Piksel değil gerçi bunlar blok da. Oyunda zaten piksel yok. Çünkü bazı şeyler şöyle kırık olabiliyor gerçekten. Abi kapı çok büyük. Sektör yediyi bitirdik mi? Jix açılan kapı o. Bu ne şimdi? Peki bu? Oo. Nasıl mısın? O selam. Ellere gel. <gasps> Go! Wee! Vay be. Oo, çok iyi. Karanlığa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Aa, ben bile heyecanlanmışım. Işık! Geliyorum. <laughs> <laughs> Aa. Aa. What? Selam düğmeler, nasılsınız? Pikseller mi var havada? Uçan. Ha. Dünya mı lan orası? Harbiden öyle. Abi biz uzayda mıydık? Çok mantıklı. Oraya gidilir. Dünyaya doğru. Oh. Oo. Müzik de girdi. O zaman kurtulmuş olduk artık. Neresiyse orası. Yeah. Oo. <laughs> Oyun gerçekten çok güzel tasarlanmış. Ve işte küçümsenecek bir oyun değil. Evet arkadaşlar, sanırım sanırım oyun bitti yani. Öyle oldu galiba. Bekliyorum ama şu an. Biz oyundan şöyle bahsedelim. yedi sektör. Oyun yedi sektör değil, dokuz sektör gerçi ama dokuz sektörün sonunda büyük ihtimal GLaDOS gibi ölecektik değil mi? Mantıklı öyle. Tabii GLaDOS'un bizi öldürdüğü, öldürücü, öldürmeye çalıştığı gibi portalda. Orada öyle bir şey olacak. Biz yedinci sektörde kaçmaya başladık. Ben ilk sektörden çekemezdim. Bu ne ya? İyi. Ay mı burası? Evet. Ve gerçekten oyun bitti. Şimdi arkadaşlar oyundan şöyle bir bahsedeyim. Öncelikle o oyunu aldım on dolara ve gerçekten harika bir oyun çıktı. Final. Aynen oyun bitti. Gerçekten mükemmel bir oyunmuş arkadaşlar. Yani on dolara kesinlikle değebilecek bir oyun. Şimdi şöyle oyundan bir bahsedeyim. Öncelikle yedi sektör vardı bildiğiniz üzere, oyun bayağı bir zorlaşmış sonra. İlk üç dört sektör kolaydı ama hani son üç sektör beni çok gerçekten zorladı. Hani Eğer oyun dokuz sek- sektör sürseydi oynayacağım en zor puzzle oyunu olabilirdi. Bazı yerlerde sinirlendim. Aslında sinirlenmedim ama sinirlenmeye çalıştım. Her neyse şimdi. Oyunumuz da böylece bitmiş oldu. Aa, öncelikle burada adı, adı görünen herkese teşekkür ediyorum. Ne kadar beni duymasalar da beni anlamasalar da. Playtesters. Hmm. Buranın Alex Kendall çok güzelmiş. Bunu beğendim. Neyse. O zaman arkadaşlar ee, bu bölümde bu kadar sanırsam. Geçebiliyor muyuz? Bu. Evet, geçtik. O zaman arkadaşlar gerçekten bu bölümde bu kadar. Hatta Cube'dan bu kadar. Sektör Select'e girelim. Evet. Sektör altı, sektör yedi. Buralar niye kapalı artık bilmiyorum da neyse. Ee, o zaman arkadaşlar videoyu subscribe'lamayı, video değil kanalımızı subscribe'lamayı, video likelamayı unutmayın. Bir dahaki bölüme kadar hepinize görüşürüz diyorum arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz üzere burada ekstra D L C'de hiçbir şey yok. D L C yok yani. Bu oyun D L C'sini de oynayacağız arkadaşlar. Yani Cube'dan bu kadar ama D L C'sini de oynayacağız. Neyse. Hoşça kalın.